Evet, herkese merhaba. Bugün ilk canlı yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, benim için de bir ilk ve yenilik olacak bu durum. İlk defa <laughs> deneyeceğiz ama biraz tabii değişik bir konuyla bugün sizlerle birlikte olacağız. Ee, uzun süredir biliyorsunuz tartışılan bir e, karikatürle alakalı, karikatür paylaşımı ile ilgili bir konu vardı. Bu konu üzerinde çok yorumlar yapıldı, çok tartışıldı ama e, konuya bir avukat gözüyle çok da bakılmadı. Bildiğiniz gibi dava süreci de yaklaşıyor e, ve artık ilk celseler görülmeye başlanacak. Bu açıdan alanında, bilişim alanında uzman bir avukatla bugün sizlerle birlikte olmak istedim ben. A'dan Z'ye e, celselerde neler olacak veya e, bu e, telif konusuyla ilgili neler yapmak lazım, nasıl değerlendirmeler yapmak lazım? Onları bugün konuşacağız ve bir kayıt bırakmış olacağız YouTube'a. Böylece bu konuda bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar da e, bu bizim içeriğimizden faydalanmış olacaklar. Şimdi konunun uzmanı dedim. Ee, sevgili Cankat Taşkın şu anda canlı yayında. Ee, kendisine önce ben sormak isterim. Bu alanda neler yaptınız, çalışmalarınız neler? İzleyicilere biraz bahsedelim ki sizi iyice bir tanısınlar. Buyurun.
Hay hay. Merhaba, e, ben avukat doktor Cankat Taşkın. E, Marmara Hukuk mezunuyum. Aynı üniversitede iki bin sekiz yılında bilişim suçları üzerine yüksek lisansımı bitirdim. Sonra bu alanda çalışmaya başladım. iki bin on beş yılında bu alan benim dikkatimi çektiği için doktoramı da bu alanda tamamladım. İnternet erişim yasakları üstüne tamamladım. Yani sürekli olarak bilişim hukukuyla, internetle, e, fikri sınai hakların internet boyutuyla, bu konuşacağımız konularla, bu tarz konularla sürekli hem uygulamanın içindeyim. Hem bir de e, bir üniversitede, İstanbul'da bir üniversitede bilişim hukuku üzerine yüksek lisans üzerinde dersler de veriyorum. Yani hem işi, işin mutfağındayım, hem işin akademi boyutundayım. Yani konuya, e, konuya oldukça bilgim var. Yardımcı, yardımcı olmaya çalışacağım, bakalım, konuşacağız.
Evet, e, şimdi tabii ilk olarak şeyi bir konuşalım, anlayalım. Bu internet ortamında telif hakları durumu nedir? Nasıl korunur veya telif haklarını e, haksız olarak kullanma durumu hangi durumlarda oluşur internet ortamında? Bunu sizden duymak istiyorum.
Şimdi bir kere <clears throat> internet ortamında bu düzenlenen şeyde düzenleniyor. beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunumuz var. Bu kanunun cezai ceza hukukuyla ilgili boyutu yetmiş birinci ve yetmiş ikinci maddelerinde düzenlenmiş. Yani esasen sorun zaten e, şu anki süreçte e, bu ceza hukuku çıkıyor. Benim anladığım o. E, bu yetmiş birinci maddede e, şunu söylüyor kısaca. Bir eseri, ya bu karikatür de olabilir, herhangi bir kitapta olabilir, fark etmez. Herhangi bir internet eseri de olabilir ki internet bilgisayarlarla alakalı yetmiş ikinci maddede bilgisayar programlarıyla alakalı ayrı bir düzenleme var ama bu çalın, ya bu şeyin konusu o değil. Yani yetmiş birinci maddede her türlü e, eserin internet üzerinden iletilmesi, e, yayılması, e, satılması, kiralanması, ödünç verilmesi, işte ticari amaçla alınması, ithal ve ihraç edilmesi, kişisel kullanım amacı dışında elde bulundurulması, bulundurulması veya depolanması cezalandırılıyor.
Hı hı. Şimdi ama burada burada şöyle bir şey var aslında.
Yani,
Şunu sormak istiyorum ben. Ee, biraz da benim sesim olmazsa kısım bilgisayardan da geri dönüş yapıyor çünkü. Şimdi bu bahsettiğiniz aslında telifli e, içeriklerin veya malzemenin in, e, dağıtılması, satılması ile ilgili bir konu değil mi? Bu yasa buna dayanıyor aslında. Yani ben bir mesela üretilen bir dergiyi alsam, fotokopiyle çoğaltıp sokakta satsam o zaman bu maddeye giriyor değil mi?
yani evet, esasen öyle diyebiliriz.
Böyle oluyor. Ya burada aslında belki de bu yasayı okuduğumuzda internet ortamındaki bunun durumu biraz daha farklı olabilir mi? Mesela e, ben e, işte bir forum sitesi mesela kurmuş olsam e, ve orada birisi gelse bu içeriği paylaşsa o zaman yine bu maddeye girer miyiz biz?
Hı hı. Şimdi orada farklı bir yere gideceğiz. O zaman bizim e, özel bir kanunumuz var. Yani beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun. Yani kısaca böyle diyelim. İnternet üzerinde işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanun. Uzun bir ismi var ama hani herkes anlayacağı şekilde internet kanunu veya beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun diyelim.
Evet.
Şimdi orada bir düzenlememiz var. İçerik sağlayıcı ve yer sağlayıcı. İçerik sağlayıcı ne demek? Önce onu söyleyeyim. Sizin bir internet sayfanız var.
Hı hı.
Siz herhangi bir blog da olabilir. Hiç fark etmez. Herhangi bir internet sayfanız veya Facebook üzerinde bir profiliniz var. Örnek vereyim. Bu profilin içeriğini oluşturan kişi, bu internet sitesine içeriğine içerik yükleyen kişi içerik sağlayıcıdır kanuna göre.
Tamam.
Dolayısıyla siz buranın e, içerik sağlayıcısı olarak e, kural olarak kanun diyor ki içerik sağlayıcı internet ortamında kullanıma sunduğu her türlü içerikten sorumludur diyor. Prensip olarak koyduğunuz her türlü içerikten sorumludur.
Yani burada aslında içeriği üreten kişiye mi biz bu içerik sağlayıcı diyoruz?
Ya öyle diyebiliriz. Evet. Yani benim mesela kendi internet sitem olsun veya sizin bir internet siteniz olsun. Oraya siz içeriği koyuyorsunuz. Siz içerik sağlayıcı oluyorsunuz kanuna göre.
Evet.
Ama bir istisna koymuş kanun bakın. Orada da şunu söylemiş. İçerik sağlayıcı diyor ki eğer bir e, başkasına ait içerikten kural olarak sorumlu değildir diyor. Bağlantı sağladığı başkasına ait içerikten sorumlu değildir. Fakat eğer bunu sunuş biçiminden bağlantı sağladığı içeriği benimsediği ve kullanıcının yani üçüncü kişilerin söz konusu içeriğe ulaşmasını amaçladığı açıkça belliyse o zaman diyor genel hükümlere göre sorumludur. Bunun anlamı şu. Ben bir link veriyorsam verdiğim bu linkten kural olarak sorumlu değilim. Ama veya bir, bir paylaşım bu tarz bir link tarzı bir paylaşım yapıyorsam fakat linki paylaştıktan sonra kişilere bu linke çabukça ulaşmalarını teşvik edici mahiyette bir oraya bir yazı koyarım vesaire. O zaman ben sorumlu olurum. Nasıl sorumlu olurum? Cezaya ilişkin genel hükümlere göre, Türk Ceza Hukuku'na ilişkin, kanuna ilişkin genel hükümlere göre sorumlu olurum.
Yani şöyle bir şey var. İçeriği fark ettiğim esnadan sonra, içeriği fark ettim mesela. O noktada bir müdahale de yapmazsam suçlu duruma mı düşüyorum buna göre?
Şöyle, eğer e, içeriği kendiniz suç, kendiniz sonradan fark ettiniz, kural olarak ben kendim içeriği koydum. Direkt ben koydum, içerikten sorumluyum. Ama örneğin ben Dağhan Uzgur'un internet sayfasındaki bir linke link verdim.
Link verdiğim zaman Dağhan Uzgur'un içeriğinden kuralda kuralak sorumlu değilim. Ama link verdim. Dedim ki Dağhan Uzgur işte ne güzel bir, bir suçlu olsun mesela, örnek olarak veriyorum. Ne güzel işte uyuşturucu yapılmasını anlatıyor. Çok güzel bir link.
Hı hı.
Şimdi ben bunu veriş biçimimden üçüncü kişilerin bu sizin sayfanıza ulaşmasını amaçladıysam, veriş biçimimden açıkça bu amaçlanıyorsa o zaman sorumlu olurum. Ha.
Anladım. Yani burada o zaman şöyle bir ayrım var aslında. Paylaşım sitelerinde yapılan içeriklerde, e, fark edilmediyse bu içerik veya herhangi bir uyarı gelmediyse anladığım kadarıyla beş bin altı yüz elli bire göre bir bakış açısı burada yapılacağı için, e, site sahipleri, internet site sahipleri bundan sorumlu değil. Zaten benzer durum aslında sosyal medya siteleri için de geçerli. Orada da birçok paylaşımlar yapılıyor. Eğer böyle bir durum olsaydı mesela Facebook'taki herhalde paylaşılan her içerikle ilgili kendilerine dava açılırdı, değil mi?
Şimdi onu şöyle cevaplayalım. Bir kere e, telif hakları korunuyor yasal olarak. Yani onda tartışacak bir şeyimiz yok. Bir karikatürcünün bir eseri.
Kesinlikle.
Yani bir herhangi bir internet sayfasındaki herhangi bir birine ait bir eser veya bir basılı bir eser, bunlar kanun gereği korunuyor. Fakat burada önemli olan şey, şey şu. E, eğer ilgili kişi, örneğin siz veya ben, bir karikatür, karikatür örneğinden konuşuyoruz, oradan gidelim. Bir karikatürü internet sayfamıza koymuşsak, aldığımız karikatürün linkini de oraya eklememiz lazım. Yani mesela X kişisinin yapmış olduğu karikatürü eğer şeyini biliyorsak, e, kimin yaptığını bunu biliyorsak, örneğin Dağhan Uzgur'un karikatürüdür. Eğer Dağhan Uzgur'un karikatürü olduğunu bilmiyorsak, aldığımız linki hangi sayfadan aldıysak o linki koymamız lazım.
Yani burada o zaman anla-, anlaşılamayan şöyle bir konu vardı. Bunu netleştirmiş olduk o zaman. Ee, eğer, e, bir, e, paylaşım yapılan web sitesine sahipseniz, bu haber sitesi de olabilir, forum sitesi de olabilir.
Evet.
Buradaki içeriklerden sizin uyarılmanız lazım. Uyar kaldır yapılması lazım. Eğer hala burada işte yayına devam ediyorsanız telif sahibi, e, bu noktadan sonra ancak şikayette bulunabiliyor. Sizin haberiniz ve kontrolünüz olmayan, e, bir şekilde yayınlanan bir içerikten beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa gereği sorumlu değilsiniz. Yani savunmanızı da aslında, e, bu yolla, e, yapabilirsiniz demek oluyor. Şimdi bir de, e, işin, e, açılan davalar açısından da bir konuyu inceleyelim. E, orada da aslında ilk, ilk fark edenlerden biriyim ben.
Orhan Bey, bunu...
E, konu şöyle oldu. E, veri merkezi işletmecisi olduğum için tabii hemen dava dosyaları önce bize geliyor sitelerle ilgili. E, orada gördüm, baktım ki bazı site içerikleriyle ilgili şikayetler söz konusu. Bunlardan bazıları işte özlü sözlü güzel söz siteleriydi. Bazıları ise e, tamamen karikatür, e, yayınlayan sitelerdi. Bu karikatür yayınlayan sitelerde durum biraz daha farklı. Orada çünkü bilinçli bir paylaşım söz konusu ve insanlar da bundan sorumlular. Yani bu, bunun altını tekrar çizelim.
Tabii.
Eğer bundan bir site yapıp da bir içerik oluşturup bir gelir modeli ortaya çıkarttıysanız sorumlusunuz.
Tabii.
Ama bunun dışında forum sitelerinde, paylaşım sitelerinde, e, yaptığınız, e, paylaştığınız şeylerden sorumlu değilsiniz. Bir de tabii şöyle de ilginç bir konu var. Onu da size sorayım. E, atıyorum bundan altı yıl önce, beş yıl önceki bir paylaşım tespit edilmiş ve şikayet yapılmış. Burada bir zaman aşımı söz konusu mu?
Şimdi e, zaman aşımı normalde öğrendiğiniz tarihten itibaren başlar. Eğer bunu yeni öğrendiyseniz O tarihten itibaren bu talepte bulunabiliyorsunuz. Fakat konunun detaylarına girmeden önce şu konuda bir açık ve net bir şekilde bir e, kafada tereddüt kalmasının altını çizeyim. Şöyle bir örnek vereyim bu paylaşımlarla ilgili. E, ben kendim sizin diyelim bir karikatürünüzü aldım. Doğrudan doğruya kendim direkt kendi internet sayfama veya blog sayfama koydum.
Hı hı.
Veya kendim kendi Facebook profilime doğrudan doğruya koydum. Sizinkini, size ait olduğunu biliyorum ama herhangi bir şekilde size atıf vermeden, Dağhan Uzgur'un karikatürdür demeden.
Hı hı.
Bunu bilerek koydum. Şimdi o zaman içerik sağlayıcı sorumluyum. Ama sizin bir internet sayfa, sizin karikatürünüzü Dağhan Uzgur'un sayfasından değil de üçüncü bir kişinin, Ahmet olsun bu, Ahmet'in internet sayfasında aldım. Ama Ahmet'in internet sayfasına link vermişim. Ahmet'in internet sayfasında da sizin karikatürünüz olduğunu bilmiyorum. Şimdi üçüncü kişi de geliyor bana dava açacak.
Evet.
Bana şunu yapması lazım. Eğer ben doğrudan doğruya koymuşsam sorumluyum, ona bir şey demiyorum. Atıf vermeden koymuşsam veya kaynak göstermeden koymuşsam. Ama Ahmet'in internet sayfasına verdiğim linkten ötürü benim internet sayfam, ben, ben o sayfanın içerik sağlayıcısıyım doğru ama link vermişim. O linkten ötürü sorumlu olabilmem için açıkça e, oraya ulaşılmasını amaçlamış olmam gerekiyor. İşte burada bir nüans var.
Yani birisi paylaştı, biz onun linkini aldık, koyduk.
Hı.
Ee, o zaman da e, sorumlu muyuz o başkasından alıp paylaştığımızdan dolayı? Herhalde sorumluyuz.
Evet öyle ama şey olarak hani
Öyle çünkü o artık bizim kontrolümüzde olan web sayfası olduğu için yani şu, şu savunma çok doğru değil.
evet.
Ben Blogspot'ta yayınlanan bir yerden gördüm. Oradaki e, bütün karikatürleri de topladım, sayfa yaptım. Şimdi bu bazı e, video dizi paylaşan sitelerin altında da var.
Evet.
Sitemiz bir paylaşım platformu olup e, içerikler internetteki işte açık olan dizilerden, dizi yayınlanan yerlerden toplanmıştır. Biz sorumlu değiliz diyorlar ama tabii burada e, sizin sitenizde bir upload mekanizması var mı mesela? Bir onun anlaşılması lazım.
Hı hı.
Yani bilirkişi incelemesine gitse mesela o yazdığınız yazının çok bir manası kalmıyor. Çünkü oradaki içerikleri sizin oluşturduğunuz belli.
Evet, evet.
Videoyu başka bir yere yüklü, yüklemiş olmanız e, sizin e, cezadan kurtulmanızı sağlamaz. E,
Yüklüyorsanız dahi şunu yapmanız gerekiyor. Yani maksadın hasıl olacağı nispet diyor. Yani kanunda o şu. Yani amacınıza ulaşacağınız kadar, meramınızı anlatacağınız kadar ve mümkünse eğer bunu bir e, hani bilimsel bir çalışmada kullanıyorsanız atıf vererek Dağhan Uzgur'un karikatürü veya filan sayfadan alınmıştır. Yoksa dediğiniz gibi sorumluluk muhakkak oluyor. E, şey, zaman aşımı konusunda ise öğrenmeden itibaren e, bu suçlarda zaman aşımı başlar.
evet.
E, o nedenle e, zaman aşımı konusunda e, sıkıntı olmayabilir. E, özellikle ceza hukuku anlamında öğrenmeden itibaren.
Tamam, yani iki bin, iki bin altıda da yayınlansa, iki bin beşte de yayınlanmış olsa, e, bu zaman aşımı sistemini çalıştırmıyor. E, siz ancak, e, bu bilgi geldikten sonra bir zaman aşımı burada, e, söz konusu oluyor.
Evet, ben öğrendim dersiniz ama yani o öğrendiğinizi sizin ispatlamanız, işte o zaman aşımı başlayıp başlamaması konusunda o öğrendiğinizi ispatlamanız. E, yoksa e, eğer öğrendiğinizi ispatlamıyorsanız <unintelligible>
Hı hı. Tamam. Buradaki durum o zaman net olarak anlaşıldı. Şimdi, e, bu açılan davalarda şimdi ilk başta dedik ki, e, birinin, e, bir eserini paylaştığınız zaman burada bilinçli bir paylaşım söz konusuysa veya bundan bir gelir modeli oluşturacak bir site yaptıysanız bundan kurtuluşunuz yok.
Hı hı.
Cezayı alırsınız. Ama bunun dışında, E, siz e, kontrolünüz dışında bir haber sitesi olabilir, bir forum sitesi olabilir. E, burada beş bin altı yüz elli bir gereği uyarılmanız lazımdı. Uyarılmadan size açılan davalar zaten e, bir sonuca varmayacaktır. E, burada buna dikkatli olmak lazım ama
Ha. Onu da, onu da şöyle cevaplayayım. Onu da şöyle cevaplayayım. O da yer sağlayıcı olarak görünüyor. Aslında tam yer sağlayıcı bunu karşılamıyor e, hani kavram olarak ama bize sosyal ağ sağlayıcı konmuş. O da farklı şekilde düzenlenmiş. Her neyse. Dinleyicinin alacağı şekilde şöyle, şöyle söyleyeyim. Yer sağlayıcı diye bir kavram var. Bu halk arasında bizim bildiğimiz hosting veya işte internet sayfasını barındıran e, şeylerden, hani şirketlerden e, yola çıkarak bunu örnekleyebiliriz. Yer sağlayıcı diyor ki kanunda, yer sağladığı içeriği kontrol etmek veya hukuka aykırı bir faaliyetin söz konusu olup olmadığını araştırmakla yükümlü değildir. Şöyle örnek vereyim. Bir evim var. Bu evimi size kiraya verdim. Evin sahibi benim. Siz kullanma hakkında, hakkını elinizde tutuyorsunuz. Bu evin içinde bir suç işlerseniz ben sorumlu oluyor muyum?
olmuyorsunuz tabii ki.
Ha, ama nasıl sorumlu oluyorum? Diyor ki yer sağlayıcı, yani sizin sorumlu olmanız için diyor ki kanun koyucu, yer sağladığı hukuka aykırı içeriği kanuna, kanunun e, ilgili maddelerine sekiz ve dokuzuncu maddelerine göre haberdar edilmesi halinde yayından çıkarmakla yükümlüdür. O zaman haberdar edileceksiniz. Peki haberdar edilme, yani uyar kaldırı kastediyor burada. Haberdar edilme nasıl olabilir? Haberdar edilme ya az önce söylediğimiz içerik sağlayıcıya bildirilir ya da yer sağlayıcıya bildirilir. Nasıl bildirilir? Bunun kanunda belli bir şekli yok ama kanunda diyor ki mesela bu ilgili kişi, bu yer sağlayıcı olabilir veya internet e, içerik sağlayıcı olabilir. Yani internet sitesinin sahibi olabilir. İlgili bilgilerini kendi internet sayfasına koyacak diyor. Neyi koyacak mesela? İşte mail adresini koyacak, diğer iletişim araçları bilgilerini koyacak. Buralara yapılan bildirimle olabileceği gibi bu işin aslında olması gereken e, yasal olarak ispat konusunda sıkıntı çıkarmaması anlamında olması gereken şey e, noterden ihtar çekmektir.
Evet.
Yani e, eğer e, örneğin bir yer sağlayıcı veya sizin, sizin dediğiniz gibi işte sizin haberiniz olmadan o forum sitelerini düşünelim. Bunlar yer sağlayıcı konumundadır. Forum sitelerine doğrudan doğruya dava açılması bu konuda biraz zor. Bir tek istisnası var. Yeni e, yürürlüğe giren bir e, madde var. Ek dördüncü madde. Sosyal ağ sağlayıcıları sorumlu ama onda da e, şeyde e, bir milyon kişiydi sanıyorum. Şeyde e, ulaşım
Ha evet, günlük günlük ziyaretçisi bir milyon ve üzerinde olan e, sosyal paylaşım siteleri, işte Facebook, Twitter aslında hedefliyor burada. E, onlara özel bir madde çıkartıldı. İşte temsilci e, koymasıyla ilgili de başlayan, şu an geri sayımın devam ettiği e, bir düzenleme var.
şey almış olmak kaydıyla gene de mahkemeden mahkemeden e, kişilik haklarının ihlali.
Bir de Cankat Bey'in sesi akıcı gelse çok güzel olacak ama çok donarak geliyorsunuz. Var mı bir internet kullanımı ile ilgili sizin orada bir sorun?
Yok, bir, bir sıkıntı yok aslında.
Ha öyle arada bir donuyor da e, varsa öyle bir netleştirebilirsek sevinirim.
Yok, internetle alakalı bir sorun yok.
Tamam.
İlginç. Niye öyle geldiğini anlamadım.
Neyse, arada arada öyle bir donuyor da e, yine anlıyoruz yani söylediklerinizi. E, o sosyal medya e, içerik sağlayıcılarıyla ilgili e, konuda bir özel durum var mı?
Hı
Gerçi çok bizim tabii kullanıcılarımızı etkilemiyor konu. bir milyon üzeri ziyaretçisi olan kaç kişi vardır bilmiyorum ama.
hı.
Şimdi e, onlarla ilgili de şu. İçeriğin hukuka aykırılığı hakim veya mahkeme kararıyla tespit edilmişse o zaman bu dediğimiz sosyal ağ sağlayıcıya bildirildiğinde dediğimiz yöntemlerden biriyle bildirilecek. Sosyal ağ sağlayıcı bunu yirmi dört saat içerisinde içeriği çıkarmak zorunda veya erişimi engellemek zorunda. Eğer içeriği çıkarmıyorsa veya erişimi engellemiyorsa doğan zararlardan e, tazminat anlamında sorumluluğu var.
Evet.
Evet, yani bu çok istisnai durumlarda ortaya çıkabilir ama çıkabilir. Gene de olasılık olarak söyledik.
Anladım. Şimdi, e, burada tabii aslında bir konu daha var. E, bayağı bir aslında kavramı açıklamış olduk. Bu sayede arkadaşlar, e, buna göre de, e, önlemlerini alabilirler veya celselerde savunmalarını yapabilirler diye anlıyorum ben. E, buradaki yöntemle ilgili olarak da şeyi sormak istiyorum ben size. Açılan davalarla, e, tazminat davalarıyla bir zenginleşme veya bundan bir gelir elde etme durumu nedir, nasıldır?
Şimdi Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda düzenlenmiş bu. İşin hukuk davaları boyutu, yani tazminat davaları, işte e, müdahalenin men'i, her neyse işte o e, saldırı dediğimiz hukuken onun engellenmesi, toplatılması vesaire. Bir bu, bir, bir, bu boyutu var. Bir de ceza hukuku boyutu var. Şimdi makul, mantıklı, kabul edilebilir bir oran isteyeceksiniz. Karşı tarafın geliri, yaşam tarzı, davacının yaşam tarzı, geliri, hakkaniyete uygun, eyleme uygun bir tazminat isteyeceksiniz. Gene maddi tazminatın hesabı konusu tabii bu tip davalarda bilirkişi hesaplıyor bunu ama e, kanunda mesela şey var, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda hangi maddeydi o? altmış altıydı galiba. Bakayım. Maddi tazminatta özetle şunu söylüyor. Raicin üç katı istenebilir diyor maksimum.
Oradaki rayiç neye göre belirleniyor? Bu...
İşte onu bilirkişi veriliyor. Yani bu bir, bir kişiye gönderecek hakim bunu.
Ha, anladım.
Özel mahkemeler var, var bununla ilgili. Fikir ve sanat eserleri yargılamalarıyla uğraşan. E, mahkeme maddi tazminatı bilirkişi öyle bir hesap yapacak. Yani dolayısıyla şimdi istenen rakamlar çok afaki rakamlar.
Hı hı.
Ee,
Yani o otuz bin liraya kadar, e, paralar duyuyoruz. Aslında tabii bu istenen paralar daha tazminat davalarının bedelleri değil bu arada. Sadece mevcut ceza davasının geri çekilmesiyle ilgili, e, anlaşma sağlamasıyla ilgili yapılan bir, e, talep burada. Yani diyor ki, e, karikatüristlerin avukatları, e, bize bu parayı verirseniz biz dava açmaktan vazgeçeriz diyor ama sadece, e, herhalde o para verildikten sonra da ben bir protokol yapıldığını düşünüyorum. O para öyle havadan verilmiyordur.
Hı.
O noktada da belki bu suçu işlediğinizi kabul eder bir metin imzalatıyorlardır size. Bu konu öyle kapanıyordur diye düşünüyorum.
Orada şöyle bir istisna var. Ee, bir kere bu suç erteleme veya hükmün açıklanmasının geri bırakılması dediğimiz sabıkaya geçmeyen ama beş yıl içinde kasıtlı olarak başka bir suç işlemezseniz sabıkanıza silinecek e, bir hapis cezası veya adli para cezasını gerektirecek bir eylem. Yani bu nerede düzenlenmiş?
Hı hı.
Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu yetmiş birinci maddesinde düzenlenmiş. İlk fıkra.
Yani ş-, şöyle diyeceğiz o zaman, açılan dava sonucunda sizin bir para cezasına, yani adli para cezası haricinde bir tazminat cezasına çarptırılmanız zaten mümkün değil. Çünkü açılan dava öncelikle ceza davası. Ancak onun...
Ceza davası ama şöyle bir karışıklığa yol açmasın. Ceza davasındaki hakim e, hapis cezası veya adli para cezası hükmeder diyor kanunda. Ama bunun haricinde e, başvuran kişi isterse e, tazminat davası ayrıca açabilir.
Tabii yani ceza davası sonuçlandıktan sonra tazminat davasını açacak aslında.
Daha olur. Evet ama burada şöyle bir istisna, şöyle bir detay var.
Evet, evet.
Yani e, evet bu, bu suç bile olsa bir an için suç işlendiği veya suç içerik suç içeriği olduğu dahi düşünülse e, kişinin daha önce de sabıkası yoksa bir daha suç işlemeyeceği yönde bir eğilim e, uyanmışsa hakimde ve e, hani e, daha önceden ge- gelir durumu, suçun işleniş biçimi, suçtan ki e, zararın miktarı gibi sebeplere bakarak hakim vereceği ceza iki yıl veya daha altındaysa bunu erteleyebilir yahut e, sabıkaya geçilmeyecek şekilde hükmün açıklanmasının geri bırakılması dediğimiz bir karara çevirebilir. Veya bu suç bakımından adli para cezasına çevirebilir. Şimdi durum böyle olunca yargılamanın ne kadar süreceği, ne, ne süreceği, beraatle mi sonuçlanacağı tabii teknik incelemeler yapılacak. Belki I P kayıtları istenecek. I P adresinin tek başına delil olmayacağını da teknik olarak biliyoruz Yargıtay kararlarından vesaire hani yola çıkarak. Yani bu tip bir inceleme yapılacak. Çıkacak olan e, ceza neticede e, çıksa bile böyle bir ceza. Bir de burada uzlaştırma dediğimiz, o dediğiniz işte protokol imzalanıyor dedik ya.
Hı hı.
Bu işte uzlaştırmadır. Bu suç uzlaştırmaya tabi olan bir suçtur. Ama taraflar kendileri bir araya gelecekler. Devletin atadığı, savcılığın atadığı bir uzlaştırmacı önünde. Bu para olabilir, başka özür dileme olabilir, yayını geri çekme olabilir vesaire. Herhangi bir şey üzerinde, herhangi bir yaptırım veya edim diyelim, onun üzerine anlaşacaklar. Ama şu yanlış anlaşılmasın. Kanunda diyor ki mesela bir yıldan beş yıla kadar hapis. İnsanlar zannediyorlar ki beş yıl hapis yatacağız. Hayır, hakim ilk defa suç işleyen bir kişiye bir cezayı veriyorsa bir kere suçun nasıl işlendiğine bakıyor. Zararın çok olup olmadığına bakıyor. Daha önceden o kişinin sabıkası olup olmadığına vesaire bu sebeplere bakıyor. Alt sınırdan uygulamak zorunda. Kanunda birdenbire beş yıldan uygulamayacak. Ondan sonra da işte erteleme ya da hükmün açıklanması gibi cezalar gündeme gelebiliyor. Ha ilgili kişi bunu e, delil gösterip sonra gidip tazminat davası açabilir mi? Açabilir. Ama çıkacak rakam e, çok yüksek rakamlar gene olacağını zannetmiyorum. Söylediğim gibi en fazla o şeyin rayicin üç katı gibi bir rakam çıkacak maddi olarak. Manevi olarak.
Anladım. Yani bu biraz burada tabii e, genç arkadaşlar da bilmediği için böyle Amerika'da olan davalara biraz da benzetiyorlar bunu. Hani e, hayatımın geri kalanında işte karikatüristler için çalışırım ben bu aldığım tazminat cezasıyla diye ama Türkiye hukuk sisteminde tazminat cezaları zenginleştirmeye sebep olamayacağı için oradaki alınacak bedel de sizin karşı tarafa e, işte verdiğiniz zarar mı diyelim ona veya onun eserini kullanmaktan e, kaynaklanan para kadar olur.
Hayır.
Bir forum sitesinde bir kullanıcının paylaştığı minik bir karikatürden karşı taraf ne kadar zarar görür bunun bilirkişi tarafından tespit edilmesi lazım.
Evet. Tabii yani bir kişiye hesaplattırılacak bunlar. Ondan sonra bir rakam çıkacak. Ama çok anormal, afaki rakamlar çıkarsa bu zaten bozma sebebi yapılıyor. Üst mahkeme tarafından, istinaf veya Yargıtay tarafından. Yani e, Tabii burada çok sayıda karikatür indirmiştir.
Evet.
Binlerce karikatür indirmiştir. Yüzlerce karikatür indirmiştir. O zaman alacağı ceza da artabilir. Hükmedilecek tazminat, tazminat artabilir.
Zaten biz konuşmanın başından beri bu tarz siteleri ayırdık bir tarafa. İkiye böldük yani. Bu tarafta e, bunu artık ticarete dökmüş bir gelir modeli ortaya çıkartmış siteler var. Onları zaten hiç konuşmuyoruz şu anda. E, onların yaptığı zaten suç ve bunu bilerek yapıyorlar ve bilinçli bir şekilde yerleştiriyorlar. Ama bizim daha çok e, mağdur olanları gördüğümüzde işte çok mesela e, önemli bir e, yazar var. Yazısının içinde blog sitesinde konuyu pekiştirmek için bir karikatür koymuş. İnternet tarihinde, İnternet Türkiye'ye girdiği zamandan beri karikatürler özgürce paylaşılıyordu. Yazıların kenarına konuyordu veya sosyal medyada veya daha önceki mesajlaşma programlarında gönderiliyordu. Buradan gelen bir alışkanlık vardı. Yani çok komik bir şey olduğu zaman arkadaşınıza gönderirdiniz o konuyu pekiştirmek için. Şimdi böyle bir kullanım olduğu zaman bence orada hakimin takdiri devreye girer diye düşünüyorum.
Bir de
Siz ne düşünüyorsunuz?
şimdi bence de öyle olmalı. Çünkü, çünkü bakın burada şeye bakmak lazım. Yani bu kişi sizin dediğiniz en son ver, örnekte verdiğimiz hani bir veya iki tane şeyi blogunda koymuş olan kişi. Ee, burada suçu işleme kastı mı var? Yani daha doğrusu kişisel kullanım amacı mı var? Yoksa depolama, ticari amaçla bulundurma, satma, kiralama, başkalarının kullanımına arz etme gibi bir amacı mı var?
Yok zaten işte gözüküyor, öyle bir niyeti yok. Adam e, bilimsel yazısının içine koymuş yani, burada bir kötü niyet söz konusu değil.
Ha. Tamam. O zaman, ya o zaman zaten bilimsel e, maksatla bunu koymuşsa suç olmayacağını da şey e, bize e, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu bunu söylüyor. Yani burada iktibas serbestisi e, anlamında e, otuz sekizinci maddede var. Eser sahibinin menfaatlerine zarar vermeyecek şekilde bilimsel amaçla e, bunun e, konması zaten suç değil. Ve burada suç işleme kastı olduğunu da söylemek biraz zor. Tek bir görüntü olabilir. Yani tek bir görüntüden suç kastına nasıl ulaşabiliyoruz? Kişisel kullanım amacı olabilir, bilimsel amacı olabilir. Yani bu, bu hukuka uygunluk sebebidir. Bu, bu, bunun suç olduğunu, olduğunu düşünmüyorum.
Yani evet, net olarak işte bu durum açıklanmış oldu. Zaten bu konuştuğumuz konular hiç konuşulmuyordu. Biraz da insanlar tabii bunları konuşurken de çekiniyor. Yani e, hani sanki hukuka mani olur muyum gibi ama aslında yani korkacak bir şey yok.
Tabii.
Bunlar açık maddeler zaten. Biz de burada hukuk konuşuyoruz şu anda.
Şimdi bir şey boyutu var yalnız Dağhan Bey. Onu da bir değerlendirmek gerekir. Hani ilk iki ayırdık ya, bunu bir de ticari amaçlı yapanlar var. Çok sayıda şey paylaşanlar.
Evet.
O internet sayfalarıyla ilgili olarak da ya bir erişim yasağı tedbiri konabilir bakın. Onu da söyleyeyim.
Yo zaten zaten şu aşamadan sonra onların siteyi kapatıp e, ülkeyi terk etmeleri lazım.
Yani
Yakalandılar artık. Ona yapacak bir şey yok. O bu suça devam etmemeleri lazım. Cezayı da çekecekler. Ben çok artık e, internette de bilmiyorum yani komik karikatürler nokta com diye site kaldım ama çok da fazla kalmamıştır herhalde. Kapatmışlardır diye düşünüyorum. Ama bu anlattığımız şeyleri sadece tabii karikatür özelinde değerlendirmeyin lütfen. Dizi paylaşım siteleri için de aynı şey geçerli.
Tabii. Ama
E, burada da çok büyük bir aslında sıkıntı var. Bunların da e, yasal yaptırımları olabilir. Orada da dikkatli olup bu tarz içeriklerin internette paylaşılmamasını biz söylüyoruz.
şey var zaten Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda bu tarz ticari amaçlı kötüye kullanılmalarda e, başvuru durumunda, ilgili kişinin başvurması durumunda savcılık e, önce içeriği kaldırın diyor. Kaldırmazsan internet sayfasıyla alakalı kapatma talep edebiliyor. Yani ek, ek dördüncü maddesinde var bu. Yani internet sitelerinin kapatılması da öyle bir durumda gündeme gelebilir.
Evet. E, olabilir. Zaten kapansın, problem değil o açıdan. E, bizim burada daha çok
Tabii o, onların yaptığı kesinlikle, kesinlikle suç yani. O, o açık açık yani.
Evet. Evet, bilgi, bilgi bizim bilgi vermek Evet, bilgi vermeye çalıştığımız aslında başına bu iş gelmiş ama işte, e, hani avukat desteği alamayan arkadaşlara bir ön bilgilendirme gibi yaptık celselerden önce.
Ama bireysel kullanıcılar bu konuda tartışılabilir.
E, savunmalarınızı da bu yönde yaparsanız, biraz da tabii açıp okursanız özellikle beş bin altı yüz elli biri orada zaten açık olarak göreceksiniz. Ama e, burada uyarılmadan direkt ceza davası yoluna gidilmesi, o ayırdığımız siteler haricindeki, e, sitelerden bahsediyorum. Çok da böyle iyi niyetli gibi gelmedi. E, keşke uyarsalar da ondan sonra onlar da kaldırsaydı içerikleri. Çünkü şu anda mesela internette çok kolay bir arama yöntemiyle hangi sitede, e, karikatür olduğunu çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz ve birçok, e, Türkiye'deki çok ziyaretçisi olan forum sitesinde de şu an bu karikatürler mevcut. Zaten eğer bir dava açılıyorsa aslında topyekün hepsinin açılması lazım. Burada bir seçme de var. Mesela çok popüler olanlara açılmadığını görüyoruz burada. Burada da bir haksızlık var. Eğer bir, tabii ki burada zarara uğrayan kişinin takdiridir, kararıdır o. Ben bunu açmak istiyorum, bunu açmak istemiyorum diyebilir ama neye göre seçiliyor burada dava açılanlar? O da ayrı bir tartışma konusu. Bence burada zaten kısa bir zaman içinde, e, karikatüristler de bu durumu çok yakinen gördüler. Birçok haber yapıldı. Bu konu üzerinde konuşmalar yapıldı. Bu davanın, e, çok uzatılmadan mağdur olan tarafların üzerinden, e, ceza davalarının ben çekileceğini düşünüyorum. Çekilmezse de zaten mahkeme tarafında ilgili yasalar gereği, e, kaybedeceklerini düşünüyorum. Bilmiyorum doğru mu? Siz de bir avukat gözüyle değerlendirin.
Ama tabii şöyle diyeyim Dağhan Bey, yani en azından o ticari amaçlı yapanlar, onları bir kenara koyduk tabii. Yani bunu çok sayıda kötü niyetli kullanan, o açık. Onların ben cezalar, iyi cezalar yiyeceğini ve iyi tazminatlar çıkacağını tahmin ediyorum. Ama dediğimiz gibi bireysel amaçlı bunları kullanan veya ne bileyim bilimsel amaçlı bunları kullanan bir iki tane indirmiş olan kişilerin yargıdan çok fazla bir ceza alabileceğini çok zannetmiyorum.
Hı hı, hı.
Tek tük belki olayın özelliğine göre ceza alan olursa onu bilemem. Yani alsalar bile çok sembolik cezalar olur.
Tamam. Yani durum aslında net olarak anlaşılmış oldu. Biz de yaklaşık otuz dakikada bu konuyu hemen hızlı bir şekilde, e, sonuca vardırdık. Neden hızlı olduk? Şunu söyleyeyim. Hani daha sonra bu videoyu bulacak olanlar da hemen kısa süre içinde, e, bilgilenip, e, celseler ona göre gitsinler. E, hızlı hızlı bu problemi çözsünler. Bu ülkemiz açısından tabii biraz üzücü bir konuydu. E, ben, e, Cankat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu benim ilk yayınım ama aynı zamanda açılışı da sizinle yapmış olduk. Yani ileride belki tarihte ilk sizinle başlamıştık deriz. E, hukuki konular olduğunda, e, hemen size bağlanıp bunları da danışacağız. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınızdan dolayı.
Peki. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet, e, bugün ilk yayınımızı gerçekleştirdik. E, izleyenlere çok teşekkür ediyorum. E, biraz e, seste falan takılmalar oldu ama ilerleyen zamanlarda e, bunları da çözeceğimize inanıyorum. E, bundan sonra bilişimle ilgili konularda canlı yayınlarla yayınlara devam edeceğiz. Kanalda aynı zamanda da biliyorsunuz yaptığımız e, podcastlerle ilgili de içerikleri paylaşmaya başladım. Daha aktif olmaya çalışacağım YouTube tarafında. E, benimle iletişim kurmak isterseniz de mail adresim dağhan et dağhan nokta com veya Twitter'da aktif olarak kullanıyorum. Twitter üzerinden de e, bana e, ulaşabilirsiniz. Yayını dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek